Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım köy inceleme bölümündeyiz. Evet, yine, yine çok zaman geçti biliyorum. Evet, kızmayın bana lütfen. Haftanın da ilk günü olduğu için baskın hafta sonu sonuçlarımız gelmiş bin beş yüz. Allah bereket versin, hiç çoktan iyidir. Bu, bir şey söyleyeyim mi? Bak bu konuda çok eleştirisel, eleştirisel bir cümle kuracağım. Cümleyi kurabilirsem eğer. İlk geldiği zamanlar hoştu. Birazcık farklı bir hava katıyordu bu klan başkenti olayı ama sanki bir boku çıktı gibi Supercell ya. Bir şeyler yapsam mı ne? Ve hatırlatmakta da fayda var. Videonun en başındayken dostlarım, olur da yeni sezona altın bilet alaraktan giriyorsanız içerik üretici kodumuz CLASH TUBER. Bunu yazarak beni ücretsiz destekleyebilirsiniz. Samuray Kral da geldi dostlar. Bu arada ben buradan dedim yapacağım da ben büyük ihtimal bilgisayardan seçeceğim arkadaşlar. Buradan da almanızı tavsiye ederim. En azından Supercell I D Reveals'tan arkadaşlar puan toplayıp puanlarınızdan birlikte ücretsiz karışık arka plan, Uyan Kral, Brawl Yıldızı, Devel'den istediğinizi alabilirsiniz. Ben hepsini aldım bu arada. Ve hala bin altmış puanım da var. Tabii ki buradan da Clash Tuber destekleniyor arkadaşlar. Buradan tıklayıp hızlı bir şekilde içerik üretici kodumuz. Buradan da beni destekleyebilirsiniz. Yine kendi reklamımı yaptım. Teşekkürler. Bu arada bir altın bilet alırsam her şeyin kitabı gelecek pul kartı olarak. Alayım mı lan? Yarın alacağım. Yarın alacağım. Şimdi artık lafı uzatmanın hızlı bir şekilde şöyle oyuncu etiketini yazacağım ama şuradan bakayım geçiş, sahne geçişleri oluyor mu güzel bir şekilde? Oluyor, tamam. Abi süper oldu. Şimdi ama şöyle bir şey yapabilir miyim? Şunu bunu açsam en azından hızlı bir şekilde sahne geçişlerimi. Heh, oldu, on numara oldu, tamamdır. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bakın. Şuradan direkt abicim neredesin? Tabii sahneyi geçirmeyi de unutmayayım. Direkt dokuz yüz on yedi tane arkadaşlar gördüğünüz üzere var burada. Yanlış bir şey yapmayayım. Dur ha. Şöyle start diyeceğim. Alacağız ilk e, etiketimizi. Bunda kılıç, hemen şuradan etiketini hızlı bir şekilde ben patlatayım. O zaman sahnemizi artık geçirebiliriz. Bu arada hatırlatmakta da fayda var. Gençler, sizler de eğer köylerinizi inceletirmek istiyorsanız ve videolara çıkmak istiyorsanız yorumlar kısmına köy etiketinizi istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Bakın istediğiniz kadar. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şunu da belirteyim arkadaşlar. E, etiketinizin yanına bir, iki, üç, dört, beş yazarsanız en azından spama takılmazsınız. Ben zaten köy inceleme videolarındaki yorumlarını herkese açık bırakıyorum. Spama takılma gibi bir durumumuz yine yok ama ne olur ne olmaz. Buradan hızlı bir şekilde Yusuf köy binası on bir. Oo, çok yeni bir arkadaş. Ama Yusuf bir şey dikkatimi çekti. Ölü bir köy. Çok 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 hızlı geçilmiş bir köy. Ve bu köye hiç yakışmadı. Onu sana söyleyeyim başta. Koruyucu kullanman daha mantıklı olmaz mı bilmiyorum. Köy binası on birsin sonuç olarak. Yani hero'ların rezalet seviyede. Rezalet seviyede yani. Duvarlar da... Abi Yusuf ne yapmışsın sen ya? Galiba kapak resmine çıkmaya mı çalışıyorsun anlamadım. Bir bakalım. Hani sana tek tavsiyem önce bir aktif olman. Çünkü şuradaki mezar taşlarından anlıyorum ki bir önceki sezonun kahramanları, e, etkinlik askerleri var. Bu etkinlik askerleri zaten ölmüş. Burada mezar taşları duruyor. O zamandan beri girmemişsin zaten oyuna. Başka da bir şey yok. O yüzden bir aktif oyuncumuzu bulalım. Öyle incelememizi yapalım. Hızlı bir şekilde sıradaki kardeşimizi şöyle pick another one diyelim. Şuradan bastım abicim.
Bakalım kim çıkacak. Şuradan elmas satıyorum. Supercell misin acaba? Elmas satıyorsun. Bu arada arkadaşlar bakın denk geldi söylüyorum. Sakın ama sakın inanmayın böyle şeylere. Yok elmas satıyorum. Yok ucuza elmas buldum. Yok şuradan şunu yaptım. İnanmayın. Bakın hesabınızı bana bakın gün içerisinde milyonlarca mesaj geliyor. Hesabım çalındı, hesabım. Geçmiş olsun, bir soğuk su iç. Bana yazma hesabın çalındı için. Çünkü benim onu geri alma gibi bir imkanım, lüksüm ve yetkim yok. O yüzden e, güvenip kimse hesabınızı vermeyin. Babanıza bile. Hemen buradan Bahar Dur diye bir kullanıcımızın hemen nasıl nokta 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 isim yaptın ya? Harbiden bu da köy binası on bir bu arada. Dövüşçü klanından. Normalde bu ismi yapınca izin vermez normal şartlarda. Her gün aktif demiş. Bakalım aktif misin? Yani gün içinde okula girmeden, okula gitmeden önce büyük ihtimalle kardeşimiz de işe gitmeden önce, ya belki okula gitmiyordur. O yüzden e, girmiş, o zamandan beri girmemiş. E, burası çalışmıyor. Kahramanların hiçbirini yükseltmiyor. Yani zaten senin beş tane kahramanın olması gerekiyor. Dur bir dakika, yok. dört tane kahramanın olması gerekiyor. dördü zaten var. Yani ama e, kralın seviyesi, kraliçenin seviyesi bilmiyorum bir tık sanki düşük geldi. Aslında sen yeni geçmişsin köy binası on bire. O yüzden olabilir mi? Özellikle çünkü köy binası on biri yeni geçtiğiniz zaman arkadaşlar bakın aklınıza bulunsun. İlk işiniz koruyucuyu olabildiğince yükseltmek. Bakın koruyucuyu yükseltin, o önemli. Ve hava saldırısı yapıyorsanız ondan birlikte eş zamanlı buradaki Minyon Prens'i. Gerçekten hava saldırılarında koruyucu ve Minyon Prens inanılmaz destekleyici rol sağlıyor ve orduya inanılmaz katkıda bulunuyorlar. O yüzden mutlaka he şöyle de söyleyeyim. Ee, kesinlikle yükseltme sırasında da hani cevherlerinizi falan harcayacaksanız kullanmış olduğunuz ana destekleyici ka- ka- karakterlerin, kahramanların ekipmanlarını yükseltin. Yani şu an belediye binası on yedilerde on altılarda Minyon Prens kullanılmıyor diye siz düşük seviyelerde kullanmamazlık yapmayın. Bilginiz olsun, büyük bir hata olur sizin için. O yüzden eğer Minyon Prens'ten zaten yirmi bir burada. Eğer kullanıyorsan güzel kardeşim mutlaka onun ekipmanlarını da yükseltmen gerekiyor. Onun dışında şuradaki düzenin hiç olmamış. Başta kesinlikle bir düzen değiştirmen lazım. Yani en azından şu kartalı senin oradan alman lazım. Bir de iki yapmışsın, oraya bırakmışsın. Hiç olmamış. Ee, yani valla olabildiğince de zaten bu seviyelerde hani ganimet kasmak çok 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 basit. Biri sana şu an sal-, saldırsa zaten en az iki iki buçuk milyonunu alacaktır senin. Hiç olmazsa bir inşaatçını, eğer çok aktif bir oyuncuysan, e, bir inşaatçını boşa çıkar. Buradaki on birinci seviye duvarlarını on ikinci seviyeye bıra-, ç-, e, yap ki en azından ganimetlerin de böyle sana saldıran kişiler tarafından yağmalanmamış olur. Benden sana tavsiye vereceğim tavsiyeler bu şekilde olur. Yan köyüne durumda iyi, hiç girmiyorum. Hiç girmiyorum abicim. Diyerekten yeni kardeşimizi hızlı bir şekilde seçelim. Bakalım kim çıkacak. Şuradan İsmini okuyamadım. Random isimli bir kardeş. Seviliyorsun. Bak birinci yorumu çıkmış gördüğünüz üzere. Hemen hızlı bir şekilde şuradan Ali kardeşimiz ismini de öğrenmiş olduk. Ali kardeşimizin köy binası on. Ne kadar düşük seviyeli belediye binası hesap var, fark ettiniz mi? on iki bile görmedik. üç köy inceledik, on ikiyi görmedik ama bir tane daha on bir yolcusu var. Abi fullemesin hesabı, zaten sana belediye binasını bas dememe bile gerek yok. Yani köyün çok temiz bu arada. Bence ufaktan bir dekorasyon tem-, şeyine başlayabilirsin. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. Eğer köyünüzde çok fazla ıvır zıvır dekorasyon, cart curt çalı şey varsa çalı çırpı çıkmıyor. Bak şu kardeşimizde üç tane var. Bunlar mesela çok çok az çıkıyor artık ve hiç çıkmamaya başlıyor. Ya dekorasyondan feda, yani al envanterinde bıra-, e, tut. Daha sonraki seviyelerden birazcık daha köyün güzelleşti mi, e, onları koyarsın. Elmasa ihtiyacın olmadı mı onları koyarsın ama dekorasyonları al, e, köyünde tutma. Kaldır en azından buradaki çalılar, ağaçlar, kütükler gelir. Onlardan elmas elde edersin. Yan köyü ihmal etmemişsin. Çok güzel bu arada. Sen zaten belediye binası on bire geçtiğin gibi sen hani alırsın ya, çok rahat alırsın. Ama şuradaki, eee, savaş makinesini basman lazım güzel kardeşim. O kesinlikle olmazsa olmaz. O yüzden depolarını her zaman yüksek seviyede tut. Ve eğer altın bilet alıyorsan, ki bakayım alıyor musun? Profiline bakacak olursam almıyorsun. Eğer alacak olursan da oradaki altın ürünleri, iksir ürünleri gerçekten güzel işe yarıyor. Ee, bir de klan, ee, biliyorsunuz ki klan başkentinden oradan iksirler miksirler de geliyor. Baya baya artık yani yan köyündeki, e, inşaatçı ve helikopteri falan, savaş makinesi ve helikopteri falan çok rahat basabilirsiniz. Yanlış söyledim büyük ihtimal orada. Ama mesela şu hatayı da gördüm sende. Sen her şeyi basmışsın. Eğer bu şekilde ilerliyorsanız arkadaşlar hiçbir zaman son seviye bir belediye binasına sahip olamazsınız. Benden size tavsiye bak. Adam kraliçeyi bile, kralı bile kırk yapmış yani. Sen hero'ların hepsini böyle son seviye basıp beklersen falan gerçekten işin zor. O yüzden benden sana tavsiye, senin için eğer ağır savunmalar basılmışsa, kahramanların gerçekten okey bir seviyedeyse ekipmanlarla birlikte, o zaman hiç bekleme. Belediye binası on biri geç, zaten geçiyorsun. on ikide de aynısını yaparsın. on üçe geçerken de aynısını yaparsın. Onun dışında yok efendim ya ben her şeye basacağım. Çık, işin içinden çıkamazsın vallahi bak. Bu arada tasarımın falan da gayet hoş. Okey bir tasarım. Laboratuvara kadar fullemişsin. Çünkü laboratuvarda çalışmıyor. İşsiz herif ya. Vallahi işsiz. Şöyle yeni bir kardeşimize gelelim. Bu arada helal olsun, güzel kasmış. Hani işsiz derken kötü anlamda söylemedim. Şuradan Caner Aslan kardeşimizi de bir inceleyelim. Hemen buradan Can diye bir kardeşimiz. Can Eraslan mı? Caner Eraslan mı? Neyse çok önemli değil. Can kardeşimiz. E, bu arada benim de adım Ahmet Can olduğu için adaş da sayılırız uzaktan. Ahmet diye biliyorsunuz da beni arkadaşlar, benim adım normalde Ahmet Can. Canı da var evet. <laughs> O yüzden e, yeni bir bilgi öğrenmiş oldunuz benim hakkımda. Burada otuz sekiz seviye çok çok yeni. Abi sen nesin ya? Yani aşırı yeni bir hesap. Yani sana ne diyeyim bilmiyorum.
Yolun bahtın açık olsun kardeşim. Önünde çok uzun yollar var. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yakın zamanda arkadaşlar, e, buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum ama bir fikrinize ihtiyacım var. Yakın zamanda yeni bir seriye başlayacağım. Serimiz iki tane sıfırdan hesap açacağım. Birisini hiç para yatırmadan geliştirmeye çalışacağım. Bir tane, bir tanesinde de işte altın bileti, etkinlik biletidir. İşte ne bileyim gerekli alınabilecek e, paketlerdir, cart curcurdur. Kısacası para yatırılarak e, yükseltmeye çalıştığım bir hesap yapacağım. Ve her ikisini aynı videoda e, gireceğim. Ne, e, durum ne, inşaatçılar ne durumda falan. İkisini aynı videoda yapacağım ve gelişim sürecini birlikte bakacağız. Hani para yatırılan hesap versus yani versus parasız hesap gibisinden bir seriye başlamak istiyorum. Ee, ne diyorsunuz bu konuda da bu arada? Çünkü e, mesela bu belediye binası yedi ama belki adam bir hafta önce falan başladı oyuna. Anlatabiliyorum değil mi? Zaten dört inşaatçısı var. beşincisini daha almamış. dört inşaatçısı var gördüğünüz üzere. beşincisini alsa çok çok daha belki iyi bir noktada olur. Bu arada bu seviyelerdeyseniz kesinlikle hiç bak köyüm duvarlar, savunmalar hiçbir şey. Abi bas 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 direkt belediye binası ona kadar üst üste basmanız gerekiyor. Bak on diyorum özellikle. Hatta on bire kadar. on bire kadar üst üste basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten abicim e, kahramanları falan yükseltirsiniz. Savunmaları yükseltirsiniz. Bu süreçte zaten hero'larınızı yükselttikten sonra savunmaları boş verin arkadaşlar. Bana güvenin. Vallahi billahi savunmalar beş para etmiyor. Savunmaları yükseltseniz de üç yıldız yiyeceksiniz. Köyünün son seviyede olsa üç yıldız yiyeceksiniz. Olmasa da üç yıldız yiyeceksiniz. O yüzden siz rakiplerinize saldırırken zevk almanız için kahramanlarınızı yükseltiyorsunuz. Kahramanın full oldu mu basıyorsun zaten. Ekipman zaten cevherin varsa basarsın. Ona bir şey diyemiyorum ama e, en azından kahramanların hasar versin be kardeşim. Deme, ne demek istediğimi anlamışsınızdır az buçuk. Ee, dediğim gibi Can kardeşim bunun sayesinde de e, yeni izleyicilerimize, daha doğrusu aktif kitleye de e, bu yeni serinin de haberini verdik. Var ol. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ben de diğer kardeşimizi inceleyelim. Şöyle yeni sahneye geçişini yaptık. Evet. Yani adam köy binası yedi. Yani ne önerebilirim? Dediğim gibi önerilerimi veriyorum arkadaşlar. Full. Hadi bakalım. Tolga. İnceleyelim hemen seni de. Hemen bakalım full kardeşimiz. Bu ne lan? Neresi full? Full olan ne? Kılıç. Tolga. Tolga Kılıç'ın soy ismini koymuş. Bu arada bu Kilyo, bu, bu, bu isimleri nasıl yazıyorsunuz arkadaşlar? Ya ismi güzel bu arada. Kilyo. Bu arada güzel kardeşim, hayırlı olsun, yeni geçmişsin zaten belediye binası dokuzdan ona. Abi büyük ihtimalle bulunduğu belediye binası full falan filan Inter Milan aynı o muhabbeti yapmıştır. Ya zaten duvarlarını çok rahat kasarsın, o konuda bir şey yapmıyorum. Direkt X ayını ve kraliçeni, hatta kralınla birlikte kraliçenin bastığını görüyorum. E, fix zaten ejder saldırısı yapılıyor bu seviyelerde. Yanına balon almanı tavsiye ederim. on iki tane ejderle değil de böyle bir sekiz tane balon alırsan senin için okey olur. Aynı zamanda e, tabii kral kraliçen yok ama kral kraliçen olursa eğer sonuç olarak onları da sahaya süreceksin. Onları temizlik ekipmanı olarak kullanma. Bir duvar yıkıcı alabilirsin, bir buz golemi alabilirsin, ne bileyim. Yani bu şekilde e, ilerleyecek şekilde e, onları da içeriye doğru köyün ortalarına koyacak şekilde ilerletip gönder. Çünkü buralara bırakırsan sağa sol temizleyip e, sadece temizlikte yardımcı olacaklardır.
Düzenin ganimet korumaya yönelik bir düzen. Okeydir, işe yarar. Zaten Kristal iki ligindesin. Orada da güzel güzel kare iksirini kasarsın diye düşünüyorum. Gayet olan her şey mükemmel. Bu arada dekorasyonları da tasarıma göre yerleştirmişsin. Bu da gerçekten köye çok güzel bir hava katmış. Onda on. Yani tam her şeye tıkırında ya. on numara bir oyuncu diyebilirim. Peki yan köy ne durumda? Yani yan köyünde olabildiğince çok lavanı basıyorsun işte. Ama savaş e, makinesini kesinlikle ihmal etme. Bilgin olsun. Olabildiğince bas ya. Zaten buraya fulllemek için uğraşma. Bas belediye binası altı, yedi, sekiz, dokuz. İnşaatçı binası. Buradan da en azından e, buradan savaş helikopterini de getirirsin. Hatta eş zamanlı basarsın. Senin için çok daha hızlı olabilir. Onun dışında bakıyorum. Başka da bir şey yok. Cadı saldırısı yapıyorsun. Klasik spamı yap çık bu. E, Eskiden zaten askerleri bırakıp çıkıyordun falan ama onu kaldırdıkları için artık askerleri bıraksan da bırakmasan da beklemek zorunda kalacaksın ama problem değil. Yan köy zaten. E, bakalım yan köy ne zaman ne getirecekler hiç bilmiyorum ama ufukta ışık bile yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani güncelleme adı altında. Hep yan köy, ana köy üzerine şu an odaklanmış durumdalar. Yani şu an için diyeceklerim bu kadar. Bu arada mümkünse de inşaatçılarınızı boş bırakmayın arkadaşlar. Bomba da olsa basın yani. Kalmasın boş falan. O yüzden ne kadar boş kaldıkça o kadar falan e, bekletiyorsunuz elinizde. Hani zamanı zaten burada satın almaya çalışıyoruz. Ne olsa basın ki en azından köyünüz en hızlı şekilde fullensin. Diyerekten şöyle diğer kardeşimizi de hemen geçelim. Şöyle start dedim. Bakalım kim çıkacak. Hemen şöyle Süleyman ilk. Yani Süleyman on bin kişi arasında ilk yorumun çıktıysa şu an burada videoda tebrik ediyorum. Gerçekten abi cenabetsin ya. <laughs> Aha bak yine aynı kişi çıktı, görüyor musun? Ve aynı aynı yorum değildir. Bunu spamlamıştır. Seviliyorsun, seviliyorsun. Bu kardeşimizi incelediğimizi ben e, düşünüyorum ama bir, bir bakayım yine ya. Belki köyünde bir şey vardır, farklılık vardır. Ne bileyim başka bir köy etiketi koymuş olabilir. Evet Ali kardeşim, seni incelediğimizi düşünüyorum ama bir tekrar köyüne bakayım, hatırlarım. Ee, inceledik evet, seni inceledik. İki kere çıkman da harbi büyük tesadüf. Şuradan tekrar start dedim, bakalım kim çıkacak tekrardan. Ee, Emir Savaş, hadi bakalım. Abi biliyorum kral okçu çok düşük. Kalan şeyleri bir öneri verirsen sevinirim. Tamam. Emir'cim bir bakalım senin köyünde Emir Savaş adını bir direkt koymuşsun. Yani evet, belediye binası on kahramanları görüyorum. Daha otuz yediden kırk bile yapmamışsın. E, elektro saldırısı yaptığını görüyorum. Aslında belediye binası onsun. Savunmaları evet bak. Sen şu an deli gibi savunma. Bak az önce ne dedim? Bu arkadaş deli gibi savunma kasıyor. Ama ben diyorum ki arkadaşlar savunmalar işinizi, yani savunmalarla uğraşmayın. Ya burada normalde bu kardeşimiz tam tersini yapması gerekiyordu ya. Direkt kahramanları basacaktı. Bak kralı basmış. Kralı basarken senin kraliçeyi de basman lazım. Üstüne senin koruyucuyu da basman lazım. Minyonu da basman lazım. Şampiyonu da basman lazım. Yani hepsini basman gerekiyor. Şampiyonu gerçi köy binası sonuçta açılıyor da. Yani bu şekilde yükseltmen gerekiyor ki senin bir hafta içerisindeki altın bilet aldığını düşünmüyorum, almıyorsun. Ee, direkt her hafta bir kahraman seviyesi. Her hafta bir kahraman seviyesi. Sen kralı bir seviye yükselttikten sonra kraliçeye, kraliçeye bir seviye yükselttikten sonra minyon prensi basıyorsan sen bu şekilde bitiremezsin kahramanları.
Senin dört inşaatçını direkt kahramanlara yatırman lazım. Haftalar boyunca sürekli onlara yatıracaksın. En azından hızlı hızlı böyle sallıyorum iki ay içerisinde kahramanlarını tamamen fullemiş olursun ve hızlı bir şekilde belediye binası on ikinin olduğu seviyeye getirsin. Hatta hani ben iki ay dedim de iki ay çok uzun bir süre. Sen bunu bir ayda bile halledersin. Gerek, gerek inşaatçı hızlandırmalarıyla, gerek çırakların varsa, eğer elmasın varsa çıraklarla, gerek e, kitaplarla, çekiçlerle, rünlerle, cartla curtla yani ki yükseltmen için e, oyun sana gerçekten olanak sağlıyor. Onun dışında e, önerim ne biliyor musun? Artık savunma kasmada bir kahramanları yönel. E, tasarımın dediğim gibi e, bence şöyle iksirleri ve altınları böyle hızlı bir şekilde, bak ben olsam ne yaparım biliyor musun? Direkt buradan saldırırım, belediye binasını aldığım gibi koruyucunun özelliğini basarım, kara iksirimde depoyu aldığım gibi çıkarım. Yani köyü işlemek için uğraşmam, zaten amacıma ulaşmış oluyorum. O yüzden birazcık daha eğer amacın ganimet korumaksa ganimet korumaya yönelik bir düzende geçebilirsin. Onun dışında önereceğim pek bir şey de yok diyebilirim. Zaten buradan anladığım kadarıyla kahraman salonu da çalışıyor. Doğru ya, burada Barbar Kral e, yükseldiği için direkt hızlı bir şekilde diğer kardeşimize geçelim. Şuradan sahnemizi açtım. Abi alışamadım ya şu MacBook'a. Hemen şuradan direkt bastım, bakalım ne çıkacak. Ee, abi sonunda <laughs> geldi, yorum yapmış. Yorumlar da çıkıyor işte artık rastgele arkadaşlar. Rastgele. Şöyle Mail edit. Hemen hızlı bir şekilde kardeşimizi inceleyelim. Hiçbir şey de yazmamış. Direkt etiket bırakmış. İyi, güzel. Hemen hızlı bir şekilde e, Mail ilk ve son bizim klanın ismini yapmış. yüz doksan üç seviye belediye binası on altı. Ha, vay güzel. Yani bir şey söyleyeceğim. Öncelikle keşke bir aktif olabilsen. Keşke bir oyuna girebilsen. Tasarımın güzelmiş bu arada. Harbiden hoşuma gitti. Bak ne yalan söyleyeyim ama duvarlar rezalet düşük. Harbiden söylüyorum, rezalet düşük. Savunmalar yani toparlanır. Ben hiç savunmalara girmiyorum ama savunmaların da bu arada rezalet düşük. Kahramanlarına bakayım. Eğer kahramanların yüksekse okeydir. Hiçbir sıkıntı yok. altmış altmış bir yani bir tık onlar da düşük. Hani bir tık onlar da düşük. Yani büyülerin iyi seviyede. Askerler de orta seviyede diyebilirim. Bu arada hani sen sürekli kostüm almışsın. Yani şuradan Barbar Kral Kraliçenin kostümü. Mi-, Minyon Prens hiç kostüm yok. Gerçi onu daha belki uzun zamandır bıraktığın için ona fırsat bulmamıştır. Dedenin kostümü ne ya? Vallahi hiç güzel değil, ben bunu sevmiyorum. Şampiyon gayet yakıyor. Gayet güzel bir kostümü mevcut. Yani aslında sen güzel bir klan bulsan güzel kardeşim, gerçekten senin için çok büyük bir avantaj olacak. Bak bu tavsiyedir mesela. Hani bazıları var. Abi sen yorum yap geçiyorsun. Hayır, tavsiye veriyorum bak. Güzel bir klan bulsan, üstüne üstlük inşaatçılarını birazcık daha kahramanlara yönelik yükseltme yapsan. Aslında bak neredeyse belediye binası on yedi. Sonra on yedi, on, on altıdan on yediye geçtikten sonra kahramanlarını bitireceksin biliyor musun? Bak tüm kahramanların son seviye olacak. Bundan sonra yapacağın tek şey ne biliyor musun? altı inşaatçından savunma basmak. Savunma basmak kadar zaten kolay bir şey yok. Duvar basmak kadar kolay bir şey yok. Yapacağın tek şey bu. Hatta bunu sen birazcık daha, e, biraz böyle zorlarsan efsane lige çıkmak yerine Titan'da kalırsın. Titan'da çok çok daha hızlı bir şekilde ganimetini kasarsın.
Yani buraya kadar gelip de köyünü bu kadar geliştirip de bırakman gerçekten üzücü olmuş. Ejder saldırısı yapıyorsun. Yani yapılabilir zaten metada bir ordu ki arka planın da var gayet güzel. Hani sonuç olarak para da yatırmışsın bu oyuna. Hani hiç olmazsa e, ilerletmeni isterdim. Güzel olurdu ya. Güzel de arka planın varmış ha bu arada. Bu arka plan da gayet hoşuma gitti şu an bir bakınca. Gerçekten güzel ya. Sevdiğim bir arka plan bu da. Ama birazcık daha aktif olursan senin için çok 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 daha güzel olur diyerekten şöyle sıradaki kardeşimize gelelim. Şöyle pick another winner diyelim şöyle hızlı bir şekilde. Bakalım ne çıkacak. Hızlı bir şekilde yetmişinci yorumu Pervin Tahbazov. Hızlı bir şekilde şöyle bir inceleyelim seni de. Hemen kardeşimizi inceleyelim. Azerbaycan isimli klan zaten e, şey ismi çıktı zaten Pervin. O sondaki şey off var ya, off, o oradan anladım zaten Azerbaycanlı bir kardeşimiz olduğunu. Hemen hızlı bir şekilde yüz yirmi bir seviye ama sanki aktif değil bu da. Evet, çoğu incelediğim köylerin çoğu incelediğim arkadaşlar hiçbiri aktif değil. Hepsi neredeyse ölü köyler ya da uzun süredir girilmemiş köyler. Yani böyle iki üç gün oyuna girmemiş köyler. O yüzden birazcık daha aktif köylere yorum yapmak istiyorum diyerekten hızlı bir şekilde diğer kardeşimize geçiş yapalım şöyle. Yanlış nereye tıkladım bilmiyorum ama şöyle pick another one diyelim. Hızlı bir şekilde bastım. Abi e, ne demiş? Çok fazla kasmıyorum. Savaş yıldızım çok düşük. Umarım alırsın. Ha. Köyü güzel olanları, olanları klana davet ediyordum. O yüzden demiş alırsın umarım. Bir bakalım. Ama çok fazla kasmıyorum demenden, yıldız savaşlarının düşük olmasından senin tecrübesiz bir oyuncu olduğunu yorumlayabilir miyim? Yani neden olmasın? Sonuç olarak eğer iyi bir oyuncuysan anca seni o şekilde klana alabilirim. Doğruya doğru. Şöyle P bu mu sıfır mı o ya bu arada? Q olabilir arkadaşlar. P şöyle bir ince yazdık. Clash oyuncusu çok garip bir etiketi var bu arada. Abi ben seni nasıl klana alayım ya? Bir de lidersin. Tamam oynuyorsun oyunu ama ne yorum yapmamı bekliyorsun bilmiyorum ama önce bir klan bul ya aga ya. Böyle aktif bağış alabileceğin bir klan bul ya. Yani bir de atıcı saldırısı yapıyorsun, kara saldırısı yapıyorsun. Yani hava saldırısı birazcık daha makbule geçer benden sana tavsiye. Ee, hava saldırısına geçersen senin için daha okey çünkü minyon prensin de var. En azından hani koruyucu yok. Onunla idare edersin. Hani çünkü düşük seviyedeki belediye binası seviyelerinde arkadaşlar artık minyon prens bir tık daha e, okeydir. Yani daha iyi iş yapıyor hava saldırılarında. O yüzden kara saldırısından hava saldırısı yap. Verebileceğim öneri de bu şekilde. Direkten hızlı bir şekilde diğer kardeşimize geçelim. Yani olabildiğince full bir hesap arıyorum. Hiç full bir hesap yok ya. Yine gel, yine gelsin diyenler inşallah. Eğer güzel bir katılım olursa tabii ki yine yapacağız. Şöyle Seyfettin Arda Altun. Hemen şöyle incelemesini de yapalım. Arda Reis. Reis Beyler güzel bir klan. Aktif bir oyuncu. Klan savaş yıldızları okey. Her şey mükemmel. Profil gayet iyi. Bir de altın bilet kostüm bir şey var mı?
Altın biletsiz kasıyorsun. Olsun olsun. Yani güzel, gayet iyi yap. Bak köyü güzel toparlamışsın. Hatta şöyle anladığım kadarıyla da yavaştan yavaştan dekorasyon moduna da giriyorsun. Gayet güzel. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz seviye kral kraliçem var. elli dört seviye e, koruyucunun olduğunu görüyorum. Ve otuz seviyede şampiyon. Bunlar gayet de yeterli seviyeler. Zaten belediye binası on dörde geçmişsin. Yıldızlarını belediyede tamamlıyorsun. Bu güzel bir tercih. Zaten buradan da bir tane, iki cehennem, üç cehennemini basıyorsun. Mükemmel, mükemmel. Onun dışında e, dört tane inşaatçı oldu. Geriye kalanını ne yapıyorsun? Atölyeye basıyorsun. Güzel bir yatırım olabilir. Ardından şöyle bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir de şuradan anladığım kadarıyla kahraman salonu çalışıyor. Zaten olabildiğince olacak her şeyi okeylemişsin, yapmışsın. Tebrik ediyorum Arda seni. Gayet onda on bir oyuncu. Yani ama şunu söyleyeyim, genel olarak yorumladığım zaman e, tabii benim de biraz uzun süre e, köy incelemesi çekmememden kaynaklı. Çok fazla ölü köy denk geldi bu videoda. Ben zaten incelemeye devam edeceğim. Uzun bir video atacağım. Hiç problem değil benim için ama birazcık hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Ee, yani söylemek istedim sadece. Ben sana tek bir tavsiyem, lig, şu an lig haftasındayız. Lig bittiği gibi olabildiğince kahramanlarını fulle ki onlar aradan çıksın. Çünkü buradaki on dokuzuncu seviye okçu kulesi, büyücü kulelerin vesaire hepsi, hepsi şu an savunmaların hepsi on üçten kalma. E, belediye binası on üçten kaldığı için birazcık onlara odaklanırsın bu süreçte. Duvarda basıyorsun bak, aktif bir oyuncu olduğunda zaten gözümden kaçmıyor. Eğer çok fazla aktif bir oyuncuysan da bir inşaatçını boşa çıkartırsın. Geriye kalan dört inşaatçından dört kahraman yükseltirsin. Zaten yine ganimet kasmaya devam edersin. Tak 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 üst üste saldırı yaparsın. E, gerekirse ejderle ganimet kas, hiç önemli değil. Ama en azından e, kahramanlarını yükseltirsin. Çok da bir seviyesi kalmamış anladığım kadarıyla. Diyerekten hızlı bir şekilde şöyle diğer bir kardeşimizi incelemeye geçelim. Şöyle start dedim. Hızlı bir şekilde şöyle ben de etiketini patlatayım. Hani <laughs> belediye binası sekize geçeyim mi falan demiş, yani olaya bak. Bak çok uzun süre geçti bunun üzerinden bu videoyu çektiğimden beri. Eğer sen bunu yazdığında belediye binası sekize geçeyim mi derken yedidesin, fulllemişsindir, sekize geçecekmişsin. Bir bakalım, bir inceleyelim seni. Ee, hani senin şu an belediye binası dokuz olman gerekiyor, biliyor musun? Ya da ona geçmiş olman lazım. Abartısız söylüyorum. Şöyle yapıştırdım. Y T Demir <laughs> dokuz. Belediye binası dokuza geçmişsin. Hatta güzel de toparlamışsın dokuzu. Gayet iyi, zaten ağır savunmalarını basıyorsun. on seviye kraliçe, yani dokuzda bir tık daha yüksek beklerdim açıkçası. Ama hemen savunmalarını falan yükseltme. Savunmalarını tamamen bitirdiğin zaman bu sefer inşaatçıların boşta kalma gibi bir durum olabilir. Olmaz. Bomba basarsın, problem değil ama vakit kaybetme. Burada kahramanlarını yükselt. Belediye binası ona geç. Çünkü dokuz onun devamı ya, biliyorsunuz. Herhangi bir şekilde e, ekstra bir şey yok. dokuz onun devamı olduğu için hızlıca e, gerekli yükseltmeleri yaparsın. Laboratuvarın hiçbir zaman zaten kesinlikle boşta kalmasın. Ne gelirse önüne bas. Ne gelirse bas. Boştan kal- boşta kalmaktansa bir şeyler yükseltmen senin için daha okey olur. Ve kesinlikle yan köyde ihmal etmiyorsun. Buradan da diğer ekstra inşaatçı görevlerini tamamlayıp en azından ana köye bir inşaatçı daha kazandırmanı bekliyorum senden diyerekten bu şekilde. Yani Şöyle yorum yapacak olursam arkadaşlar, genel olarak oyuncu kitlesinin, yani izleyici kitlesinin arkadaşlar çok düşük seviyede belediye binasına sahip oyuncular olduğunu gördüm. Bir tane daha mesela şu an hiç sahne değiştirmedim de bir tane daha inceleme yapacağım. Belediye binası on bire geçeyim mi demiş mesela bir kardeşim. on bir yine bir belediye binası on bir. Bir tane daha mesela bakmak istiyorum. Bakayım ne var, ne yazacak. Abi bir nasihat ver. Bir bakayım lan, merak ettim seni. Yani bak yine bir belediye binası dokuz. Hep bu seviyelerde arkadaşlar. Ya yeni izleyici çok fazla var, nasıl nasihat vereyim aktif olunca diyebilirim sana. Detek verebileceğim nasihat bu ve inşaatçılarını çalıştır. Önlerine geliyorsa bas yani. Bu vereceğim nasihat bu. Yani hiç böyle bir köy görmedim arkadaşlar. Şöyle bir e, şey görmedim yani. Bu beni birazcık üzdü. Hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Ama bir motivasyon like'ı geleceğine kesinlikle inanıyorum. Ee, bir yakın zamanda bir köy inceleme daha patlatacağım arkadaşlar. Hatta size bunun sözünü vereyim. Bu cuma bir bakayım etkinlik var mı bilmiyorum. Etkinlik yoksa ya da bir şeyin tanıtımını yapmayacaksam bu cuma bir köy incelemesi daha basacağım arkadaşlar. Diyerekten bu bilgiyi de vereyim. Katılmayı da unutmayın köy incelemelerine. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. Adios amigo diyorum. Bay bay.